Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi şöyle söyleyeyim. Emmimin bana, Aygün abimin bana sözü vardı beyazlardan.
Evet.
Doğru mu dayı?
Sözüm yerine gelsin işte.
Heh. Evet abi. Aygün abiyi kandırdık abi. <laughs> Abi şimdi Aygün abinin beyazlardan bir tane de boz dumanlı takkalı dişi. Beyazlar bunlar. Abi çok fazla şuna buna girmiyoruz. Ben öyle söyleyeyim size. Çok fazla şuna buna girmeyeceğiz. Aygün abimin bana sözü vardı abi. Kilitliyorum. Kitlemeyeyim mi? Aygün abimin bana sözü vardı abi. İşte
Ben sözüm yerine gelsin sana kardeşim işte.
eyvallah dayıcım. Teşekkür ederim. Abi bizden bu kadar. Şöyleymişe böyleymişe girmiyoruz.
Yo yo öyle şey hiç girme şey yapmam.
Heh. Çarşamba günü akşam saat 9.30'da kaç tane beyaz var dayı?
Altı tane işte.
7 tane miydi?
7 tane herhalde. 2, 4, 6 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, bir tane de boz dumanlı takkallar var. Evet abi, beyazların devamı mevamı var burada, öyle söyleyeyim.
Var abi, o yanda ben sana söz verdim diye şey yaptım.
Allah razı olsun dayı. Yani öyle hani abi onlardanmış bunlardanmış değil.
Ama
Ah, Aygün abim yanımda abi. Devamları da kuşlarım burada. Birer de maşallah yazarsanız sevinirim. Ben gerekli izahları yapacağım. Çarşamba günü Allah nasip ederse saat 9.30'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.